Önce Kur'an'ı iyi idrak edeceğiz. Ayetlerin içselliğini bir insan gibi idrak edeceğiz. Kendimizde ve kendi bedenimize ve ruhumuza ve aklımıza Kur'an ayetlerinden bir rububiyet makamı çıkaramayacağız. Bu iddiayı taşıyan insan açık, saf, nasıl ki şu kurşun saf ise o kurşun gibi saf bir müşriktir. Ne diyor? İsmini vermek istemiyorum ama onlar isim veriyorlar. Ve diyorlar ki falancı kişiye inanmayan ahirette hüsranda olacaktır. Öyle bir kişiyi tarif ediyorlar ki o kişiye akıllarını bağlamışlar. Ruhlarını bağlamışlar, kendilerini meylettirmişler. O kişiyi tüm bedeniyle bütünleştirmişler, kendi bedenleriyle. Bir rububiyet ihtası ile o kişiye bir makam atfetmişler ve müminleri suçluyorlar. Kardeşlerim, Kur'an ayetlerinin idrakinde olmalı bir Müslüman. Allah Azze ve Celle meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım derken Adem Aleyhisselam'ın tüm benliğini işaret etmiştir. Denasını işaret etmiştir. Aklını, idrakini ve efhamını işaret etmiştir. İmanını işaret etmiştir. Ancak Adem'in nesli olan, Adem'in çocukları olan 2025 yılındaki bizler de neyiz? Allah'ın halifeleriyiz. Ne demek? Allah'ı yeryüzünde temsil etmiyoruz. Yani bana gelen Allah'ı bulur diyemeyiz. Beni idrak eden Allah'ı idrak eder diyemeyiz. Böyle bir iddia müşrikleri haklı çıkarır. Kardeşlerim, böyle bir iddia Hristiyanları da haklı çıkarır. Ne deriz? Allah Azze ve Celle nasıl ki Adem Aleyhisselam'a ilahi sorumluluklar yükledi ise, Adem Aleyhisselam'a ne dedi? İnin oradan. Kul nehbidu minha cemi'an fe imma ye'tiyenneküm minni hüden femen tebi'a hüdaya felâ khafun aleyhim ve lâ hum yahzanun. Ey Adem ve nesli, inin oradan ve benden bir hidayet bekleyin. Femen tebi'a hüdaye, kim benim hidayetime, benim emirlerime tabi olursa diye iddia ile Rabbimiz ne yapmıştır? Adem Aleyhisselam'ın hilafetini, halifeliğini tanımlamıştır. İşte bütün mesele budur kardeşlerim. Şu anda öyle sorumsuzca, amiyane tabirle, öyle alçakça bir din anlatımı yapıyorlar ki, Aklı insan, zekası olan insan diyor ki ya bu anlatılan şey müşriklerde de var. Eskiden bu idare ediliyordu çünkü insanlar bilgi yoksunuydu. Şimdi herkes hem Kur'an ilminden bir şeyler biliyor. Zaten bakıyoruz, bir şey kafasına takıldı mı açıp sosyal medyadan bakıyor, olur şey değil diyor. Ve yüzlerce farklı görüş var bu konuda. Öyleyse İslam dini hak ise nasıl farklı görüş olabilir diyorlar. Kardeşlerim, Adem Aleyhisselam'ı Allah'ın tanıtımında Allah'ın emirlerini yerine getirerek Allah'ın halifesi olacak insan ve insanlar yaratacağım diyor meleklere. El Fatiha.